Memurlar Haber kanalından hepinize güzel bir gün diliyorum arkadaşlar. Kamu işçilerin sesi olmaya devam ediyoruz arkadaşlar. Temmuz ayında kamu işçilerinin maaşlarına 2200 TL ile 2990 TL yani 3000 TL civarı maaş zammı yapılacaktır diyor İhsan Başkan arkadaşlar. Gelin detaylara birlikte bakalım. Kıymetli işçi kardeşlerimiz, sizleri bilgilendirmeye devam ediyoruz. Bu yazımızda sizlere en çok merak edilen Temmuz maaşı ne kadar artacak onu sunacağım. 750 TL'yi YM'yi baz alırsak, yani en düşük işçi maaşını baz alırsak arkadaşlar. En son imzalanan kamu çerçevesi sözleşmesine göre 1 Temmuz'dan sonra birinci yıl ikinci 6 ay ücret zammı %15 artı %15 aşan enflasyon farkıydı bildiğiniz gibi arkadaşlar. Şu an ilk 4 aylık açıklanan enflasyon oranına bakarsak ve açıklanacak 2 aylık daha enflasyon oranına göre 6 aylık enflasyon farkının %15'i geçemeyeceğini tahmin ediyorum. Bu durumda 1 Temmuz'dan sonra yeni zam maaşlar üzerine %15 daha zam yapılacaktır. Zam farkı ile 30 günlük maaşa 2194 TL, Büyükşehir yola 222 TL, Küçükşehir yola 148 TL, sosyal yardıma 148 TL, günlük yemek ücretine 14 TL zam gelecektir. Özetle %15 zamla 1 Temmuz'dan sonra Büyükşehir 15 gün çalışan maaşına 2774 TL net, Büyükşehir 26 gün çalışanın maaşına 2928 TL net, Küçükşehir 15 gün çalışanın maaşına 2700 TL net ve Küçükşehir 26 gün çalışanın maaşına 2854 TL daha zam yapılacaktır. Ayrıca asgari ücretin 1 Temmuz itibariyle yükselecek ve gelir vergisi istisnası da yükselecektir. Oradan da maaşlara kabaca 300 TL üstünde eklenecektir. Farklı iş kollarında da 100 ila 200 TL arası bu rakamlar oynasa da aşağı yukarı net maaş zammı yapılacaktır. Yani arkadaşlar %15 civarı kamu işlerine, yani 2500 ile kabaca 3000 TL arası, bazı iş kollarında 3300 TL arası zam gelecek maaşlara. Hayırlısı olsun. Tabii bu geri dönük farklar nasıl ödenecek? Temmuz maaşına yetişecekler mi? Umarız yetişirler. Şu an kamu kurumlarında 200'den fazla iş kolunda kamu çerçeve protokolü imzalandığı için yetkili sendikaların toplu iş sözleşme görüşmeleri var. Hepsini teker teker videolaştıracağız. Hepsini teker teker toplu iş sözleşmelerinden haber geldikçe ve toplu iş sözleşmeleri imzalandıkça 15-20 sayfa o toplu iş sözleşmesini ta 4-5 sene önce yapıyorduk videolarını ve bugüne kadar yapmaya devam ettik. Yine yapacağız Türkiye'de ilk kez. Bilginiz olsun. Sadece yapmanız gereken kanala abone olup bildirim zilini açmak ve videonun altında bulunan Instagram sayfasını takip etmek. Linki videonun altında var. Hepiniz Instagram sayfasına, Kamu İş Haber Instagram sayfasına bekliyoruz arkadaşlar. Tıklayın, siz de aramıza gelin. Hayırlısı olsun.